Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretindir hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan.
Ben hep on yedi yaşındayım. Demir kapının her açılışında, her ayak sesinin içine sığmaz yüreğim. Her türlüsünü tattım, acının ve ızdırabın. Yalnız seni özlerken kendimi yenemedim. Cigara çekmedi canım hiç. Çıkarken havalandırmaya olmadı o avluda asılmış voltam hiç. Hele masmavi bir denize atılmış olsam hiç mi hiç? İçeride bıraktım dünyayı, parmaklıklara bölünmüş olarak. Görmeye alışık gözleri ve senin için yazdığım şiirleri, sözleri. Sana olan aşkımı defterlere değil, metrisin duvarlarına yazdım. Uykusuz geçen geceler akıllara zarar. Kıramazdı beni duruşmada kırılan kalemler. Senin görüşlere gelmediğin kadar. Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretinde hücreme dolan, yalnız seni sevdim, gerisi yalan. Parmaklıkların elime bulaşan pası, havalandırmadan gelen hela kokusu, ışık ve ufuksuz hücremde, gözlerimin kuvvet kaybındaydı. Bir şişin ucundaydı ölüm korkusu ve özgürlük kravatlıların avucundaydı. Ben gençliğimin en tutkulu aşkını kağıtlara değil, gönlümün en derin naralarını kalemle değil, tırnaklarımla metrisin duvarlarına yazdım ve kanayan ellerime tuz bastım. Çok mektup yazdım sana ama hiç yollamadım. Ben sana olan mektuplarımı metrisin duvarlarına yazdım ve üzerine zarf değil, mapushane kapılarını kapattım. Şimdi bir şey yok yanımda senden kalan, şu metrisin önü bir uzun alan, benim sevdam gerçek, senin aşkın yalan. Hücrem değil hasretinle yanarım, senin için her gün, her gün ağlarım, kanıp içime her gün akar kanarım. Beni anlamadın, beni anlamadın, ona yanarım.
Hücremdeyim hasretinle yanarım. Beni anlamadı, ona yanarım. Kanım hep içime akar kanarım. Beni anlamadı, ona yanarım, ona yanarım. Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan.